Nazar boncuğu yelek yapım motif aşamalarını daha önce paylaşmıştım. Şimdi de kol oyuntularının nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkayı ve ön 3 motif, üst üste 3 motif, 7 motifle tamamlamıştım. Kol oyuntusuna gelince şöyle kol oyuntusunda 4. ve 5. motifleri arkaya ayrı ördüm. Önü ayrı ördüm. Şöyle kol oyuntusundan 2 motif üst üste ve birleştirdim omuzları. Yakanın önü içinde şöyle yarım bir motif yaptım. Saran bir hırka olacağı için çok geniş düşünmüyoruz. Daha sonra ön ortasına, arka etek uçlarına, kol boyuna tığla sık iğnelerde geçecek. Kolunu da 4 sıra başlayacağım ve 3 motif yan yana olacak. Ahu beğendin mi?
Teşekkür ediyoruz. Vallahi yelek olarak bile güzel ama ben ceket tarzında istediğim için kollarının yapımı da bittikten sonra orayı da paylaşacağız.
Aynen, ama sana çok yakıştı.
Teşekkür ediyorum.
Harika, Nazar boncuğu.
O renkler çok güzel. Tam böyle mavi beyaz tonları, turkuazı koyusu renkleri çok harika oldu yani.
Kot üzerine, gömlek üzerine istediğin rahatlıkta.
Klasik pantolonlar üzerine bile yani iş yerinde giydiğiniz eğer keten pantolonlar falan varsa beyaz bir gömlekle pantolonla çok da güzel kombine edebilirsiniz.
Hadi bakalım, darısı kollarına.
<laughs> Görüşürüz.
Nazar boncuğu motif hırkanın son aşamasına yaklaştım. Kolları da birleştirdim. Şöyle kolda bir püf noktası var. Kolu genişletmek için 3 en 4 boy olan kola bir de şöyle altta birkaç sıra bu dolgulardan geçerek genişleterek kolu buraya yine tığla birleştirdim.
Önlere de yarım motif daha önce zaten paylaşmıştım, koymuştum. Şimdi tığ işine başladım. 2 ya da 3 sıra şu önün kapanma durumuna göre tığ geçeceğim, dolgu geçeceğim. Böyle kollarımızın genişliği, önden görüntüsü. Döner misin Ahu? Şöyle arka ortaya da nasıl bir püf noktası olduğunu da söyleyeceğim. Şöyle ense kısmına. Önle arkayı birleştirirken omuzda biraz çekme oldu. Onun için şu araya yarısı arkaya gelecek, yarısı öne gelecek şekilde şöyle bir motif ekledim. Daha açık söylersem 1, 2, 3, 4, 5 motiften oluşan boy kısmımızın omuzda 6. bir motifi var. Arkada 1, 2, 3, 4, 5 motif arkayken omuzda 6. kısmı var. Yani 6. motif hem öne döndü hem arkaya döndü. Böylece omuz böyle genişledi. Yaka oyuntusu ensede genişleyerek rahatlama sağladı. Yani böyle bir şekilde püf noktasını sizlerle paylaşmak istedim. Motifin örülme aşamaları ve birleştirme aşamalarını daha önceki videomda gösterdiğim için bunda sadece bitirme ve dikme aşamalarını paylaşmış oluyorum. Bittiğinde de tekrar bitiş halini çekeceğim. Ahu nasıl, beğendin mi?
Vallahi çok güzel oldu. Harika yani. Bitince tabii bir daha bir giyerim bunu. Ama renkler falan çok güzel görünüyor.
Evet.
İsterseniz yelek olarak kullanın, kol yapmayın. İsterseniz kolla böyle ceket hırka tarzında kullanabilirsiniz.
Evet, çok güzel oldu. Bu renkleri gören herkes çok beğeniyor. Ve sitemizde herkes bu motifli hırkalardan, yeleklerden yapıyor.
Şimdi yeni akımımız bu sitede. Nazar boncuğu üzerine çalışıyor komşular. Daha önce zaten Harry Style'dan herkes bir torunlara falan ördü. Şimdi gelinlere ve kızlara nazar boncuklu hırkalar yapılıyor.
Evet. Hadi bakalım. Güle güle giyin. Sağlıkla. Bana da kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Nazar boncuğu kimono hırkanın bütün aşamaları tamamlandı. Bu bitim aşamasında da bazı püf noktalarından bahsetmek istiyorum. 5 boy yaptığım hırkada omuz başına ek bir motif ekleyerek, 6. bir motif ekleyerek şu motif hem ön parçaya hem arka parçaya hem de kola birleştirdim. Kol 3 En 4 boyken 5. bir motif ön ortasından şöyle birleşti. 1, 2, 3, 4, 5. motif. Böylece yakaya bir rahatlık sağladı. Arka ortada bir oyuntu oluştu. Ve giyince üzerinde çok güzel bir şekilde durdu. Kol altlarına da 3 motif şöyle dar geleceği için kol altı kol oyuntusuna şöyle ikinci motiften başlamak üzere şöyle gidip döndüm, gidip döndüm ve buraya peyk denilen şöyle bir genişlik verdim. O genişlikte de kol oyuntusu, kol genişliği rahatladı. Zaten düşük kol olduğu için kolda bir oyuntu yok. Önüne de tek düğmeyle, hani rüzgarda falan açılmasın diye, kızım böyle önü açık istedi. Giydiğim gömleğin, bluzun içten görünmesini istiyorum dedi. Yani ön ortasını çok böyle üst üste birleştirecek şekilde çalışmadım. Rahat bir şekilde giyilecek bir hırka oldu. Bu şekilde hem zevkle örüldü, renk değişimleri hiç sıkmadı ve ipler çok güzel bir şekilde içinde kaybedildi. Şöyle açıyorum. İçi de dışı da aynı temizlikte, güzellikte bir çalışma oldu. Hırkanın diğer bir püf noktası da her yeri birleştirip diktikten sonra dikme işi de tığla zaten birleştirme şeklinde. Öyle şöyle göstereyim. Motifler nasıl birleşiyorsa omuzun birleşmesi de aynı şekilde. Zincirlerle, sık iğne ile birleşiyor. Bütün kenarlarına şöyle dolgular, trabzanlar, sık iğneler yaptım. Motifin bitimi lacivert sırayken üzerine bir sıra turkuaz, bir sıra beyaz, bir sıra da lacivert gittim. Daha da fazla gidilebilir. Zevke, isteğe göre değiştirilebilir. Hem boyunu uzatıyor, hem enini genişletiyor. Yani burada birleştirme aşamasından sonra istediğiniz kadar bu su şeklindeki tığlamalardan yapabilirsiniz. Aynı şekilde kol ağızlarında da bulunmakta.
Evet, hırkamız tamam. Giyenler sağlıkla giysin. İzleyenlere teşekkür ederim.
Vallahi hırkamı giydim, bitti. Şimdi bir öğlen arasında sahile yürüyorum.
Aa, çok güzel oldu ama.
Bak nasıl? Çok güzel değil mi?
Harika. Bakalım şimdi de denizde çekelim böyle.
Evet.
İlerle bakayım, şöyle arka görüntüyü de alayım. Denizin renginde.
Evet, turkuaz tonları var. Çok güzel.
Deniz ve hırka bir bütünlük içerisinde. Harika. Şöyle rüzgarda dalgalandırıyor. Deniz gibi görünüyor. Çok güzel Ahucuğum.
Eline sağlık.
Güle güle iyi günlerde giy.
Teşekkür ediyorum valla. Gitmeden hediyemi de verdin.
Evet. Yanında olmanın avantajları.
Evet, bu yıl hep üretim yılı oldu.
Evet. Herkese tavsiye ediyorum bu güzellikte böyle motif hırka yapmayı. Birinci aşamayı zaten yapımla çekmiştim. Bu ikinci aşamada sadece böyle görsellerle paylaşıyorum. Tülinin mutfağını beğenmeyi, abone olmayı.
Takip etmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Gelecek güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.